Arkadaşlar merhabalar. Size yine yeni bir iki tane dizi haberim vereceğim. Bunların birincisi Show TV'nin yeni kozu Veliaht'la alakalı. Onun yanı sıra ikinci dizi haberimizde TRT1'in Köprü Film imzalı ya da Köprü Yapım imzalı Gönül Dağı dizisindendir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi gelin ilk Veliaht'la başlayalım arkadaşlar. Show TV'de 11 Eylül Perşembe akşamları yayınlanacak olan Veliaht dizisi başrollerini Akın Akınözü ve Serra Arıtürk'ün paylaştığı ve birçok ünlü oyuncunun da mesela Erkan Kolçak Köstendil, biliyorsunuz ki Çukur'da da rol almıştı. Onun yanı sıra Ercan Kesal yine Çukur'da yer alan bir Çukur dizisinde yer alan bir İdris Baba karakterini canlandırmıştı bildiğiniz üzere. Onun yanı sıra arkadaşlar TRT1'in Köprü Yapım imzalı Gönül Dağı dizisine geçelim. Gönül Dağı dizisinde Bülent Şakrak ile Taylan karakterini canlandırması için anlaşıldı arkadaşlar. Yani önümüzdeki sezonda Bülent Şakrak TRT1'in Gönül Dağı dizisinde izleyeceğiz. Bakalım Taylan karakterinde dizide nasıl bir etkisi olacak göreceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup ve bildirimleri açarsanız beni sevindirirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.